Selamlar kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün size önyargılarla izlemeye başladığım tatlı bir filmden bahsedeceğim. Filmimizin ismini zaten başlıkta gördünüz. Looks That Kill. İlk olarak önyargılarımdan bahsetmek isterim. Bu filmin bir kesitini sosyal medyada gördüm. Bu şekilde bu filmi keşfettim. Ve karşıma çıkan kesit filme aşırı yüzeysel bakıyordu. Bir çocuk var, kim onun suratına bakarsa ölüyor şeklinde bir açıklaması vardı. Yani bundan daha fazlası yoktu. Filmlerde bu şekilde basit ama çok büyük konular olunca benim elim hemen çeneme gidiyor ve acaba filmin geri kalanında ne var lan oluyorum. Çünkü bu kadar baskın bir konuya sahip olan hikayelerin bu konunun çevresini doldurması çok ama çok önemli oluyor. Yoksa izlediğimiz zaman böyle tamam o zaman hadi biz görüşürüz şeklinde ekranın başından kalktığımız işlere dönüşüyor bu filmler. Yani ben bu filmi normal bir film izler gibi değil de gösterin lan bana elinizde neler var göreyim bakayım dercesine bir yargıyla izlemeye başladım. Ama bu ön yargıları daha en başında kırdığını söyleyebilirim bu filmin. Ön yargılarımın kırılmasından bahsedeceğim ama spoiler vermeden kısacık hikayesinden bahsedeyim. O sosyal medya kesitinde olduğu gibi gerçekten ortada bir çocuk var. Kim onun suratına bakarsa oracıkta ölüveriyor. Max doğduğu günden bu yana bu tarz bir lanete sahip. Max ve ailesi bir şekilde bu durumun üstesinden gelmeyi öğrenmişler. Burada kullandıkları yöntem ise Max'in yüzünü sargılarla sarmak ve ona gözlük taktırmak. Max'in yaşadığı bu özel durum tabii ki de sosyal olarak da Max'i çok aşırı derecede zorluyor. Bunun yüzünden onu olduğu gibi kabul eden Dan dışında başka hiçbir arkadaşı yok. Liseli bir ergen olarak kızlarla arasında düzgün bir ilişki yok. Bu sosyal olarak yaşadığı sıkıntıların toplamı onu bir kırılma noktasına getiriyor ve kendine has kişiliğiyle dikkat çeken sevimli ama serseri Alex karşımıza çıkıyor. İki sorunlu ama sevimli ergen karşılaşırsa önce güzel bir dostluğun, daha sonrasında bu dostluğun yavaş yavaş aşka dönüşeceğini zaten benim böyle detaylı bir şekilde bahsetmeme hiç gerek yok. Çünkü bunlar zaten evrenin temel taşları. Önyargılarımın kırılma anına gelirsek film daha başlarında Max'in terapistiyle olan bir konuşmasını bize gösteriyor. Tabi terapist Max'in süper lanetli olduğuna inanmıyor. Kendisiyle barışık olamayan ve özgüven sorunları yaşayan bir ergen olarak ona yaklaşıyor. Aslında bu konuda da son derece haklı. Zaten film bu tarz sahnelerle birlikte Max'i süper lanetli bir çocuk durumundan çıkartıp yalnız hisseden, kendini sevemeyen, toplumla uyum sağlayamayan ve arkadaş sorunları olan birine dönüştürüyor onu. Yani empati yapabileceğimiz ve ortak anılar paylaşabileceğimiz birine dönüşüyor Max. Max'in karşısına çıkan Alex ise Max'in bir noktada tersi diyebiliriz. Max kendisi olduğu için toplumla uyum sorunları yaşayan ve bunu aşamayan, kendisiyle barışamayan biri. Alex ise hayatın ona hediye ettiği çaresiz kahpelikle barışıp normal bir hayat sürdüremiyor. Zaten barışmanın ötesinde sağlık sorunları yaşıyor. Hayatın Alex için hazırladığı hediye ise kalp hastalığı. Yani davranışları ve yaşadıkları farklı olsa da ikisi de bu hayatı sıkı sıkı sarılmak isteyen ama bir türlü sarılamayan gençler. Şimdi bu ikilinin arasındaki romantiklik dozu içinde bir parantez açmak isterim. İkilinin arasında olan tatlı komik ergen romantikliği izlemesi eğlenceli bir kıvamda. O yüzden her yerin mıç mıç ergen romantizmi olmadığını söyleyebilirim. Ayrıca Max ve Alex dışında çevrede dönen diğer karakterler bu hikayeyi izlemesi daha komik hale getiriyor. Çünkü diğer karakterler de komik olsun diye yazılmış, farklı olsun diye yazılmış kişiler. Ergenlerimizin bireysel sorunları ve hayatla olan kavgalarına ek olarak Bu ikilinin özel durumları ilişkilerinde farklı katmanlar yaratıyor ve bu hikayenin zenginleşmesini sağlayan unsurlardan biri. Mesela Max için pranga haline dönüşen ve asla unutmadığı sargılarını Alex'in heyecanından dolayı unuttuğunu görüyoruz. Max'in Alex'le birlikteyken nasıl kabul edilebilir, nasıl normal hissettiğini bu tarz sahnelerle çok güzel anlıyoruz. Yani en başında dediğim ön yargıların tamamen yersiz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Filmin ana konuyu ele alış şekli ve karakterleri işleyişi ön yargılarımı çok hızlı bir şekilde kırdı. Demek istediğim filmimiz büyük bir ana konunun arkasına saklayıp başka hiçbir şey vermeyen yüzeysel bir film olmanın ötesine çok rahatlıkla geçebiliyor. Bu hikaye kısmının dışında filmin sinematografik açıdan da güzel olduğunu söylemem lazım. Aslında izlediğinizde aman Allah'ım bunlar nasıl sahneler ya falan diyeceğiniz gibi böyle afilli afilli inanılmaz büyük sahneler yok. Ama hikaye anlatımına her şeyiyle destek olan bir sinematografi var. Karakterlerin hissettiklerini, olayların trajik ve duygusal yanlarına, hatta komedisine uygun bir şekilde kamera ve renkler kullanılıyor. Yani aslında basit gibi görünen bu işi çok ustalıkla gerçekleştiriyor. Ayrıca Max'in suratını bizden bile saklıyor. Bence bu da güzel bir detay. Lafı toplamak gerekirse insanın hayatla ve kendisiyle mücadele etmesini hafif komedi, dram ve romantiklikle birleştiren, dışarıdan bakılınca ergen hikayesi anlatıyormuş gibi dursa bile daha fazlasını yapabilen, izlemesi hem hikaye hem de sinematik açıdan güzel bir film var karşımızda. Ayrıca otör yönetmenimiz Kellen Moore'un uzun metraj olarak ilk filmi olduğunun altını çizmek isterim. Kendisinin ilerleyen zamanlarda başka filmlere gelirse izleyeceğimi ve hala buralarda olursam sizlere anlatacağımdan emin olabilirsiniz. Çünkü bu film bir yönetmen için yüksek kredi sağlayabilecek tatlı ve güzel bir film. O zaman hoşçakalın efendim. Videoyu beğenir ve paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Ve üstüne bir de abone olursunuz. Çok tatlı olur. Ve bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın falan filan.